En geride sadece Mustafa'yı bıraktı. İskender'le birlikte Yapı Kredi paslaşarak kullanacak yüksek ihtimalle. Kritik bir pozisyon. Emre topun başında. Emre Cebir. Şimdi dokundu. Geriye doğru çıkardı. Mustafa vuramadı. Yakın mesafe ve gol! Ayhan Uğurlu'nun golü geldi. 19. dakikayı geride bıraktığımız bu anlarda en direkt serbest vuruş sonrası Ayhan Uğurlu'nun golüyle Yapı Kredi 1-0 öne geçti. Ayhan Uğurlu daha ne yapsın? Finale kadar birçok pozisyonda hangi takım arkadaşı eksikse orada görev aldı ve görevini de layıkıyla yerine getirdi. Final mücadelesinde de takımını öne geçiren golü attı Ayhan Uğurlu. Yapı Kredi 1-0 önde. Ozan, Serhat, Cuma. Baskı var Cuma'ya. Cuma sıyrıldı. Cuma ara pası, yakın mesafe ve gol! Serhat Yamaç attı. Cuma Akın'ın pasında arka direkte Serhat'ı unuttu Yapı Kredi. Skor 1-1 oldu. Mücadelede 23. dakika. Golün tekrarını bir kez daha izliyoruz. Golün aslan payı Cuma'nın diyebiliriz. Arka direkte Serhat çok iyi unutturdu kendini. Sadece ona dokunmak kaldı. Vakıfbank beraberliği yakaladı. İlk yarı bitmeden skor 1-1 oldu. Murat döndü geriye. Sinan, Mustafa önde baskısı vardı Yapı Kredi'nin. Ozan, Emre, Cuma girdi araya. Cuma sıyrıldı rakibinden. Cuma vurdu ve gol! Ahmet Cuma Akın Yapı Kredi defansından inanılmaz bir hata. 32. dakika Cuma'nın golüyle 1-0'lık yenilgiden 2-1'lik üstünlüğe taşıdı Vakıfbank takımını. Golü bir kez daha izliyoruz. Cuma'nın golüyle Vakıfbank 2-1 öne geçti derken Çağlar Kazancı hemen cevap verdi. Yapı Kredi'nin golü geldi. Bir dakika içerisinde iki kalede iki harika gol izledik. Skor 2-2. Çağlar harika bir gole imza attı. Beraberliği yakaladı Yapı Kredi. Şimdi gollerin tekrarını bir kez daha izleyeceğiz. Önce Vakıfbank'ın golü geldi. Ahmet Cuma Akın attı, 2-1 öne geçti Vakıfbank. Hemen ardından bir diğer açıdan izliyoruz Cuma'nın golünü. Ve Çağlar sol çaprazda harika vurdu, topu ağlara gönderdi. Yapı Kredi beraberliği yakaladı.